TÜBİTAK, Üniversitelerin Araştırma ve Geliştirme Potansiyelinin Artırılmasına Yönelik Destek Programı ARDEP 2014 proje başvuru durumu istatistiklerini açıkladı. Ege Üniversitesi önerilen proje sayısında TÜBİTAK ARDEP'e başvuran üniversiteler arasında 374 proje ile 1. sırada yer aldı. Desteklenen proje sayısında ise 89 proje ile ikinci sırada yer alan Ege Üniversitesi, bu projelerin hayata geçmesinde 14.179.351 TL'lik bütçe kullanımıyla da ARDEP'te en yüksek bütçe kullanan üniversiteler sıralamasında 3. sırada yer aldı. Türkiye genelindeki bu başarısını İzmir özelinde de gösteren Ege Üniversitesi, İzmir ve bölgenin en büyük üniversitesi olduğunu bir kez daha gösterdi. TÜBİTAK ARDEP'te İzmir üniversitelerinin önerdiği projelerin yaklaşık yarısını Ege Üniversiteli akademisyenler gönderirken bu durum desteklenen proje sayısıyla bütçe kullanımına da yansıdı. Ege Üniversitesi, İzmir Üniversitelerinin desteklenen projelerinin %43'ünü, toplam proje bütçelerinin ise %37'sini kullanarak önemli bir başarıya imza attı. Araştırma Destek Programları Başkanlığı tarafından yürütülen üniversitelerin araştırma ve geliştirme potansiyelinin artırılmasına yönelik destek programının amacı ise üniversitelerin Ar-Ge potansiyellerinin artırılmasına yönelik belirlenecek çağrı başlıkları kapsamındaki projelerin desteklenmesi.